Güzel Bodrum'dan hepinize sevgiler. Bugün video sizler için tamamen özel bir şekilde hepinizin benden çok istediği astral seyahat, hayatın farklı ve bilinmesi gereken yerleri, hayatımızda istediğimiz her şeye nasıl sahip olabiliriz gerçeğini hayatımda öğrendiğim tecrübeleri sizlere paylaşarak gerçekten çok uçuk boyutlara ulaşabileceğimiz ve doğruluğu da kişiden kişiye göre değişebilecek bilgileri içeren bir video ile karşınızdayız. Şimdi bu videoda aslında anlatacağım şeylerin çoğu bazı insanlara çok normal gelmeyebilir. Eğer bugün yaşadığınız hayat <laughs> istediğiniz gibi gitmiyorsa normal olması belki bir şeylerin yanlış olduğu anlamına geliyor. Belki siz bunu sürekli yaptığınız için size normal geliyordur, alışkanlık olmuştur ki yüzde bin öyledir büyük ihtimal. Aslında sizin normal bildiğiniz ya da normal olduğunu düşündüğünüz şeyler aslında ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Gelin hep beraber bu videoda buna odaklanalım. Şimdi hayatta hepimizin bir yaşam amacı var ve yaşamak istediğimiz hayatı yaşayabilmek istiyorsak yapmamız gereken çok önemli bilgileri bilmemiz gereken şeyler var. Bu ne yazık ki bu kimseye ne okullarda ne de farklı yerlerde öğretilebilen bir şey. Bu tamamen insanın kendini öğrenmesi, ruhunu geliştirmesiyle gerçekleşen bir şey. Hayatımızda istediğimiz gerçekliği yaratmak için bence birinci nokta en büyük yanılgı herkesin kesinlikle ve kesinlikle bence herkesin yaptığı ilk şey bir şeylere sahip olmak için hayatları boyunca çalışan insanların çoğunun neden sahip olmadığının tek bir gerçeği var. Çünkü sadece bir şeyleri istiyorlar ve her şey isteme duygusunda kalıyor. Yani şunu yapacağım, bunu edeceğim, şöyle olacak. Hep bu erteleme kafası ne yazık ki hiçbir zaman insanlara bir şey vermiyor. Fakat ne zaman ki siz istediğiniz şeyleri yapıyorsunuz, istediğiniz gibi davranıyorsunuz, istediğiniz gibi yiyorsunuz, içiyorsunuz ve o istediğiniz kişi oluyorsunuz aslında. İşte hayat orada bir şeyleri size kendiliğinden getirmeye çalışıyor. Siz Yaradan'ın kendi işini, size verdiği hediyeleri almak ve onlarla yaşamak varken siz kendi başınıza dokuz beş işe gidip bunu başarabileceğinizi düşünüyorsunuz. Kimine göre doğru olabilir, kimine göre yanlış. İkisine de saygı duyuyorum. Ama demeye çalıştığım şey, siz yaratıcıdan istediğiniz şeyleri gerçekten doğru bir şekilde ister, o şekilde davranırsanız, o insan gibi davranırsanız o şeyler zaten kendiliğinden gelecek. Ama siz bunu sürekli ve sürekli kendi başınıza yapmaya çalışırsanız da, yani alan sonuçları biliyorsunuz zaten, olmamasının sebebi aslında bu. Yani şöyle düşünün, bir sevgiliniz olduğu zaman nasıl yirmi tane daha başka sevgilileriniz etraftan çıkıyor. Çünkü bir kere biliyorsunuz ki o şeye sahipsiniz ve sahiplik hissiyatı size daha fazlasını bırakıyor. Bu her şey için geçerli. Para için, aşk için, mutluluk için, huzur için, iş için. Siz öyle davrandığınızda öyle şeyler size geliyor. Siz o şeylere çabaladığınızda kimseye bunlar gelmiyor. Yani aşık olmak için çalışın hayatınız boyunca, kimse bunu başaramaz. Çünkü bu insana verilen bir şey değil. İnsan öyle olduğunda öyle gelen şeyler olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi gelelim felsefe kısmını bir tarafa bırakalım işin. Ee, astral seyahat ve gerçekler. Arkadaşlar ben hiçbir şekilde bu konuyla uzman değilim. Çocukluğumdan beri sadece benim de neden olduğunu bilmediğim bir hissiyatla sürekli olarak belirli aralıklarla astral seyahat gibi şeyleri tecrübe ettim. Şimdi bunu astral seyahat deneyimlemeyen bir insana anlatmak, bana da birisi böyle dese ben de kesinlikle derim ki ya yok canım öyle bir şey olur mu? Ama gerçekten var. Yani en azından ben yaşadım. Bunu kimseye de anlatamam. Şimdi buradan esen rüzgarı siz göremiyorsunuz değil mi? Ama ben hissedebiliyorum. Aynı muhabbet. Rüzgar var, göremiyoruz. Ben hissedebiliyorum. Ve siz bunu görebilmek istiyorsanız sizin de dışarı çıkıp dolaşmanız ve o rüzgarı hissetmeniz lazım. Rüzgarı kimseye anlatamazsınız sevgili arkadaşlar. Bu hissedilen bir duygudur. İşte bu astral seyahat gibi muhabbetler de genellikle bu. Peki astral seyahatin olayı ne? Astral seyahat benim kendi tecrübelerimle gördüğüm, farklı farklı cisimlere kadar da gördüğüm bir perde kalkması diyebilirim. Örnek veriyorum, biz üçüncü seviyede yaşıyoruz. Bunun gerçeklik dünyasına baktığınızda, örnek veriyorum, üçüncü seviyedeki dünyada evler var, ağaçlar var, deniz var, kum var, güneş var, yollar var. Bu bizim insanın yani üçüncü seviyede görebileceğimiz şeyler burada baktığınız zaman. Fakat üçüncü seviyenin dışarısında dördüncü seviyeye geçtiğinizde bunlarla beraber farklı şeyler de görüyorsunuz. Aklınıza gelen her şey. Şimdi şunu anlamak lazım. Bu farklı seviyeleri görürken de teknik olarak siz onların seviyesinde olmuyorsunuz. Siz beşinci seviyede oluyorsunuz. Şimdi dördüncü seviyede sizin görebildiğiniz ama olduğunuz boyutun beşinci boyut olduğu bir yer. Yani şunu demeye çalışıyorum. Biz şu an buradaki seviyedeyiz. Bir üste çıktığımızda dördüncü seviye. Dördüncü seviyedeki kısım biraz sıkıntılı. En azından onu söyleyeyim. İyi, iyisi de var, kötüsü de. Ama biz dördüncü seviyeye çıksak bile ruhani olarak, ruhumuz bedeninden çıkanıp bu şeyleri görsek bile beşinci seviyede oluyoruz. Bilmiyorum, belki yaratılış mizacımız böyledir. Yani apartmandan kat gibi düşünün. Birinci katta gördüğünüz manzarayla ikinci katta gördüğünüz manzara aynı değil. Ama ikinci katın anahtarı sizde. Siz o yüzden mecbur üçüncü kata çıkıyorsunuz. Peki nedir bu? Astral seyahatte ben evrenin sırlarını öğreten birisiyle tanıştım bana. Neden bunu yaptı bilmiyorum. Fakat bana nasıl yaratılan sistemin kurallarından birkaç tanesini ve bu kuralları kullandığım sürece de hayatımın istediğim şekilde yönlendirebileceğimi belirtti. Ve bunu mantıken baktığınızda ne kadar inanırsınız, ne kadar inanmazsınız onu bilmiyorum ama <laughs> ben de işe yaradı. Ben yaklaşık on iki on üç yıl önce gerçekten çok zor zamanlar geçirmiş, ekonomik ve psikolojik olarak da, yani maddi ve manevi olarak da sıfırın çok altını görmüş bir insandım. Çeşitli işlerde çalışıyor, hayatımı idame ettirmeye çalışıyor ve hayatımı sorguluyordum. Ve binlerce kitap okudum bu süre içerisinde. Hayatımın amacını arıyordum. Neden daha herkes zenginken, başarılı, mutluyken, dünyayı dolaşıyorken neden ben bunlara sahip değilim diye. Ve bir tane bilgi bana istediğim her şeyi bir anda sıfırdan neredeyse ilk üç senemde milyon pound kazanmama sebep oldu. Olay burada para değil. Ben Bu kafada, ya bu boyutta e, gerçekten bunlar artık sizin böyle hava atıp da insanlara şey yapacağınız şeyler değil. Buna sahip olan insanlar böyle şeylerle uğraşmaz. Dürüst konuşuyorum. Bu yemek yemek gibi bir şey. Karnınız tokken tutup da yediğiniz yemeğin fotoğrafını internete atmazsınız. Kendiniz yapmadıysanız birisine hediye için. Onun dışarısındaki şeylerden bahsediyorum. Para kazanmak çok güzel bir şey. Bu dünya bir simülasyon ve bir simülasyon içerisinde yaşıyoruz. Bu Matrix'te istediğiniz şeye sahip olmak için belirli araçlara sahip olmanız gerekiyor. Ve birinci araç inançsızlık içerisinde bir inancınızın olması gerekiyor. İstediğiniz kişiye inanabilirsiniz. Ben buna saygı duyuyorum. Fakat anlatmaya çalıştığım şey, sistem şöyle çalışıyor. İstediğiniz şeye sahip olabilmek istiyorsanız bu Matrix'teki o elementlere de sahip olmanız gerekiyor. Yoksa herkes aa ben ev istiyorum, araba istiyorum ama niye? Elde var sıfır. Çünkü niye biliyor musunuz? Buradaki parçaların hiçbiri onda yok. Bu parçalara nasıl sahip olacaksınız? İlk önce ne istediğinizi çok net bir şekilde her şeyden önce odaklamanız gerekiyor. Benim önerim size kalmış tabii ki, kalbinizin sesini dinleyeceksiniz burada. Yoksa yani benim hayalim sizin için belki güzel olmaz, sizin hayaliniz belki benim için güzel olmaz. O yüzden ne istediğinizi iyi bilmeniz gerekiyor. Ee, benim önerim bence para isteyin. Niye? Çünkü paranız olduğu zaman ev de alabilirsiniz, araba da alabilirsiniz. Yani maddi olan her şeye sahip olabilirsiniz. Sahip olmak size bir tecrübe kazandıracak. Ve bu tecrübe bu şeylere sahip olduktan sonra o kadar anlam ve önem yüklememeniz gerektiğini anlayacaksınız. Yani örnek veriyorum. Aşağıdan bir tane bir villa aldınız ve diyeceksiniz ki o en sonunda villam var. Aa süper. üç ay. üç ay oraya kullandıktan sonra artık sizde o heyecan, her şey bitecek. Diyeceksiniz ki araba alalım. Araba alacaksınız. Ferrari ya da en son model. üç ay kullanacaksınız. Ondan sonra artık ona da şimdi ben eminim bazıları diyor ki abi ben de onlar olsun, ben daha hayatta arkama bakmam. Öyle değil güzel arkadaşım. Ben hepsine sahip oldum. Emin olun. Belki benim mizacım başkalarından farklı olduğu için olabilir ama şuna çok inanıyorum. Bir ay boyunca yemek yiyemezsin. İstediğin kadar yemeğin ol, restoranın olsun. Her gün hiç durmadan yemek yiyemezsin. Çünkü bir gün vücudunu kabul etmeyecek. Sen istesen dahi. O yüzden hayat da böyle. Bu şeylere sahip olmak çok güzel. Bence kesinlikle de olun. Paranın önemi ta ki hayatınızdaki neyin parayla satın alamayacağını anladığınız süreye kadar. Yani gerçekçi olalım arkadaşlar. İstediğiniz yerde, istediğiniz eviniz olsun. İçi boş olduktan sonra, aileniz olmadıktan sonra ne kadar takılabilirsiniz? Ha, diyebilirsiniz ki ben her gün sabah akşam parti yaparım. <laughs> Emin olun ben on on beş seneye yakın e, organizasyon işlettim. Yani böyle gece kulüplerinden tutun aklınıza gelecek her şeye kadar biliyorsunuz. Müzik geçmişim de var. on seneye yakın sahne de aldım.
Bir yerde artık yaşınız belirli bir boyuta ve olgunluğa ulaşınca artık o zevkler eskisi gibi olmuyor. Değişmeniz gerekiyor. Ben kaç tane arkadaşım varsa da hepsiyle aynıyız. Yine takılmıyor muyuz? Şu an hepsinden daha iyi takılıyoruz. Ama değişiyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Para kazanmanın tek kolay yolu kendinize şu soruyu sormak. Bir iş yaptığınızda eğer siz orada yokken bile işlem sizin adınıza çalışıyor mu? Ben arka tarafta bu videoyu çekerken sistemde örnek veriyorum. Benim eBay dükkanlarımda sürekli satış geliyor ve sistem gönderiyor. Çalışmama gerek var mı? Yok. Bugün örnek veriyorum, bu otele bin pound verdik günlük. bin pound kazanmış mıyımdır? Büyük ihtimal fazlasını kazanmışımdır. Bir şey yapmama gerek var mı? Yok. Ve bu hayatımın sonuna kadar böyle devam ediyor. Şimdi bunları anlayabilmek ve bunları yapabilmek için de en önemli olan şeylerden bir tanesi hayatınızda sizin adınıza siz yokken bile çalışacak bir sistem bulmanız lazım. Ne kadar çok para kazandığınızın bir önemi yok. Önemli olan siz yokken bile o para geliyor mu? Bu bir. Bunu yapabilmek için affiliate marketing, dropshipping, yapay zeka sistemleri ya da çeşitli içerik üretim gibi şeylere odaklanın. Ben yüz binlerce insan eğittim ve ben de kendim yüz binlerce insandan eğitim aldım. Tek diyebileceğim şey, inanmadığınız bir şeyi yapmayın. Para için bile olursa olsun. Çünkü çalışmayacak, gün sonunda zamanınız ve paranızın çoğu gidecektir. Hayatımıza inandığımız her şeye sahip olsaydık nasıl bir insanoğlu olurduk ya da insan olurduk? Bunu kendimize sormamız gerekiyor. Ben bu şirketi kurduğumda bütün insanların kendi hayatını ve hayallerini değiştirebilmesi ve onların da benim görebildiğim şeyleri görebilmesini çok istedim. Ve gerçekçi olalım, bunun için gece gündüz çalışıyorum. Şu an tatildeyim ama arka tarafta kurduğum sistem yine benim fiziki yaptığım şeyleri yapıyor. Ne anlatmaya çalışıyorum? Eğer siz bir şeylere sahip olmak istiyorsanız gerçekten bırakın sahip olmak istediğiniz şeyler size sahip olsun. Matrix böyle çalışıyor. Yoksa öyle olmasaydı bu dünyanın yüzde onluk zengini dünyanın yüzde doksanlık kazancına sahip olmazdı. Ne kadar para kazandığınızın bir önemi yok. Benim gördüğüm rakamlarda insanlar günde milyonlar kazanırken diğer bütün insanlar ömrü sonuna kadar çalışsa milyon kazanamıyor. Diyebilirsiniz ki adaletsizlik işte falan da filan değil. Sadece sizin buradan buraya nasıl çıkacağını öğrenmeniz gerekiyor. Bakın sevgili arkadaşlar, ben hem buradaydım hem burada aşağısında yani. Sonra buraya geldim. Şimdi de son yedi senenin üzerinde herhalde buradayım. Ne anlatmaya çalışıyorum? Hepsini denedim yani. Bütün süreçleri hemen hemen. Daha da yukarı çıkmayı tabii ki daha yukarısı olacaktır. Anlatmaya çalıştığım şey sizlere, Kendinize inanırsanız, kendinize güvenirseniz, kendinizin bir şeyler başarabileceğini gerçekten anlarsanız diğerlerinden farkınız olmadığının farkına varacaksınız. Ve bu her şeyi değiştirecek. Neden ben ve benim gibiler milyonlar kazanırken sen ve senin gibiler sadece maaşlı bir işte çalışmak zorunda? Değil, ama bu bir tercih. Ben de zamanında bana bu bilgileri vermedikleri için ben de başkalarının yanında çalıştım. Ben de annemin karnından doğar doğmaz hop diye şey yapmadım, girişimci olmadım. Ama tabii ki çocukluğumdan bugüne gelen beş yaşından beri ticaretle uğraşmamın çok büyük bir artısı var. Ben dayımların yanında çocukken çırak olarak büyüdüm. Çaycılık yaptım onlara, terzicilik yaptım onlara, yani paçaları al götür müşterilere ver. E, satışlarını yaptım onların arka tarafta, karyoluğunu, kargoluğunu yaptım. E, aklınıza gelebilecek özellikle tekstil sektöründeki her şeye girip yaptım çıktım. Yani son ütüsünden dikiş dikmesine, düğme dikmesinden paçı dikmesine, elbise yapmaktan elbise oluşturmaya. Çocukluğumdan beri, çünkü ailem böyle bir altyapıdan geldiği için ben de o yaşlarda ona yok ben çalışmayacağım diyemezsiniz. Yani bir de gerçekten ben ailemi çok seviyorum. Onlarla beraber çocukluğumdan beri zaman geçirmenin ne kadar benim için önemli olduğunu biliyorum. O yüzden iyi ki de yapmışım. Onların bana öğrettiği bilgilerle de bugün hayatımı artık hiçbir şey yapmadan idame ettirebiliyorum. Ama her şeyden önce demem istediğim tek şey sizlere sevgili arkadaşlar. Bakın sevgili arkadaşlar. Hayatta sahip olduğunuz en önemli şeye zaten sahipsiniz. Ben de aynı şeye sahibim, başkaları da aynı şeye sahip, dünyanın en zengin insanları da sahip. Zaman. Hepimizin yirmi dört saati var ve hepimiz yirmi dört saatte istediğimiz her şeye sahip olabiliyoruz. Siz de olabilirsiniz, ben de olabilirim, hepimiz olabiliriz. Önemli olan paraya odaklanmak yerine yaratılan sistemin size vermiş olduğu şeylere odaklanın. Hayat geçiyor ve siz hala koşturmaca peşindesiniz ve bir şeylere yetişmeye çalışıyorsunuz. Yok işte şu bitsin, yok işte şuraya gideyim, yok işte metrodan çıkayım, yok. Hayatınız nasıl geçip gidiyor görüyor musunuz arkadaşlar? Çünkü hep koşuşturmaca içerisindesiniz ve hayatınız boyunca bu böyle devam edecek bir şeyleri değiştirmediğiniz sürece ve siz eğer bir şeyleri değiştirmezseniz de bu şey hiçbir zaman değişmeyecek. Ben Matrix'in ve astral seyahatten öğrendiğim şeyler, adını Matrix'te diyebilirsiniz. Sadece şu, inandığım bir şey şuradaysa bir saat sonra burada. İnandığım şey şuradaysa, inandığım, istediğim şey bir, bir dakika sonra burada. Diyeceksiniz ki bu nasıl oluyor? Bakın çok basit bir şekilde açıklıyorum sizlere. Astral seyahat sırasında ilginç bir şekilde bana bazı şeyler verildi. Ne olduğunu bilmiyorum. Belki bu kadar insana, yani bu kadar çok hem para maddi olarak yardımcı olmam belki bu şeylerden bir tanesi. Ne olduğunu biliyorum, o bana kalsın çünkü bana özel verilen bir şey. Sizin de vardır, emin olun. Ama herkesin bir yeteneği var, onu anlatmaya çalışıyorum. Sadece benim yeteneğim bana göre biraz fazlasıyla parladı. Çünkü sistem için çalıştım.
Ben hiçbir zaman kendim zengin olayım diye iş yapmadım. Ha, yaptım yıllar önce. Hiçbirinde zengin olamadım. Para da kazanamadım ya da kazandıysam da batırdım. Ama sistem için yaptığımda o kadar çok para kazandım ki. Çünkü ben herkesin bu şeyleri tecrübe etmesini istedim. Sırf ben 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 demedim. Eğer bugün her şeyi ben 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 diyorsanız sistem de size tamam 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 der. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben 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 diyen bir insan sistemde olamaz ki. Ben arka tarafta işler yaptığım zaman tamam iyi paralar kazanıyorum ama arka tarafta bir o kadar elimden geldiğince fazlasıyla yardımcı olmaya çalışıyorum. Size yardım edin demiyorum ama demeye çalıştığım şey şu. Elinizi kalbinize koyun. Dürüst bir şekilde yaptığınız işten diğer insanlar da faydalansın. Diyebilirsiniz ki ben çalıştığım işte falanca işte insanlara yardımcı oluyorum zaten. O senin hayalin mi? Kendine bu soruyu sor. Büyük ihtimal yüzde doksan dokuz hayır. O zaman yanlış yerde kürek çekiyorsun güzel arkadaşım. Ne kadar hızlı çektiğinin de bir önemi yok. Olay aslında o. Her neyse. Matrix ve simülasyon aslında sizin ve bizim yaşamış olduğumuz bu gerçeklik. Ben bunu size yüzlerce şekilde anlatabilirim. Bir şeyi yaparken bir anda aklınıza birisi geliyor ve bir bakıyorsunuz telefonunuzda o insanın şeyi gelmiş. Niye biliyor musunuz? Bu insan, tamam buna şey diyebilirsiniz, telepati yöntemi vesaire ama telepati denilen şey nedir? Bir insanın bir insana sinyal göndermesi. Ve siz ona telefondan önce sinyal gönderiyorsunuz. Yanlış mıyım? Doğru. Hepimizin başına gelmiştir değil mi? Bu bir sinyal gönderme. İnsan niye sinyal gönderir? Yani özlemiştir değil mi? Yani seviyordur. Gerçekten kalpten ya da gerçekten bir şeyler istiyordur ya da bir şeylerle konuşmak istiyordur. O yüzden sinyal gönderir. Ve siz bir anda bir bakarsınız aklıma şu geldi dersiniz, telefonunuzu eline alırsınız ya da bir bakarsınız o arıyordur sizi. Nasıl oldu bu? Sinyal gönderdiniz arkadaşlar, bir nevi elektrik, hepimizde elektrik var. Yani görünmeyen aura dedikleri bir sinyal, hepimiz birbirimize bağlıyız. Astral seyahatte benim gördüğüm tek şey buydu. Yani çok şey vardı ama bilmeniz, o inan, yani inanırsanız en azından gördüğüm şey hepimiz birbirimize bağlıyız. Yani ben mutluyken siz de mutlusunuz. Ben mutsuzsam siz de mutsuzsunuz. Ha diyebilirsiniz yok ya ben eğleniyorum. Öyle değil. O kadar büyük bir sistemin içerisindeyiz ki hepimiz birbirimize bağlıyız arkadaşlar. Ben o yüzden yani batan bir geminin içerisinde sizin nerede olduğunuzun bir önemi yok. İsterseniz en tepede olun. Batan bir gemidesiniz. Benim bu kadar yardımcı olmamın ya da şirketimin bu kadar insana yardım etmesinin ya da bu kadar hani insanlar diyor ya madem o kadar zenginsin niye o kadar video çekiyorsun? Anlamıyorsun. Anlamayacaksın da bu kafayla baktığın sürece. Batan bir gemi, yani şuraya göstereyim sizlere sevgili arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadar görebilirsiniz ama şurada bir gemi var. Umarım görebiliyorsunuzdur. Yani elimden geldiğince göstermeye çalışayım. Yani o gemi battığında sevgili arkadaşlar açıkçası Mürettebatın neresinde olduğunuzun bir önemi yok. O yüzden size onu anlatmaya çalışıyorum. Yani kendinize saygı duyun. Hepimiz birbirimize yardımcı olalım. Hepimizin birbirinden daha iyi bildiği yetenekleri ve yapabildiği şeyler var. En büyük güç, sevgi, aşk. Birbirinize sahip çıkın, birbirinizi koruyun, birbirinizin haklarına saygı duyun. Birbirinize, kendinize davrandığınız gibi başkalarına da davranın. Aynı şekilde hareket edin. Tabii ki bazı sınırlarınızı çizecek şekilde. Herkese de yes man olmayın. Herkese de öpücük dağıtmayın. Ama tamamen yine size bırakıyorum bu tercihi. Şunu demeye çalışıyorum. Bunları yaptığınızda siz o işleri arkadan yapıp kazandırmayı düşünüyorsunuz ya, bir anda telefon geliyor size. Dediğiniz dediğiniz şeyde şunu anlatmaya çalıştım sizlere sevgili arkadaşlar. Eğer sinyal gönderebiliyorsanız istediğiniz şeylere de sinyal gönderebilirsiniz. İstediğiniz şeylere. Ben bunu yapıyorum. Ben birisiyle mi konuşmak istiyorum? Düşünüyorum. Sadece benim için dört dakika yeterli. Düşünüyorum. O kişiyle bir bağımın olması gerekiyor bu arada. Yani tutup da Elon Musk beni ara değil olay. Benim gerçekten bunu kalpten istemem lazım. Çünkü ben hayatım boyunca bütün her şeyi kalbimden geldiği için yaptığım için bu kadar zorluklar çektim zamanında. Ve onların öğretilerini kullanarak da bu kadar rahatlık çekiyorum şu an. Yani bir bedel var hepimizin ödemesi gereken. Ya bunu bir kere de böyle toplu ödüyorsunuz geçmişten böyle. Ondan sonra özgür kalıyorsunuz. Ya da hayatınız boyunca böyle parça parça her gün dokuz beş şeklinde ödüyorsunuz. Size bırakıyorum. Mutluysanız ben de mutluyum. Sadece bunu anlatmaya çalışıyorum. Peki Matrix'ten nasıl çıkacağız ya da ne yapmamız gerekir? İlk önce para olayını çözmeniz lazım. Sizin için çalışan bir sistem. Sistemleri YouTube kanalımda binlerce video var. Instagram Okyanus Akın Yılmaz'dan bana ulaşın. Ücretsiz eğitimlerimi izleyin ya da bırakın ben sizin için kurayım. Ama bu paralı bir servis çünkü benim vaktimi oraya ayırmam gerekiyor size yardımcı olmam için. Eğer karşılığını verebiliyorsanız seve seve yardımcı olabilirim. Vermiyorsanız, veremiyorsanız, durumunuz yoksa da şimdilik ücretsiz eğitimlerimiz var. Onları da izleyebilirsiniz. Paralı eğitimler de var. Onlar çok daha böyle detaylı ve kapsamlı. Ama ben bir yerden başlayayım diyorsanız piyasadaki alabileceğiniz dünya üzerinde, zaten dünyada en çok satılan eğitim o. Ücretsiz olarak izleyebilirsiniz onu. Ee, ikinci kısımda astral seyahat ve diğer e, paranormal olaylar, kafanızı fazla kurcalamayın. Sadece şunu söyleyeyim. İlahi bir sistemin içerisindeyiz. Hepimiz aynı yerdeyiz. Nerede olduğumuzun bir önemi yok. Gün sonunda hepimiz bir sistemin içerisindeyiz ve birbirimize yardım ederek istediğimiz her şeye sahip olabiliriz. Şimdi ben size yardımcı olarak şunu söylüyorum. İstediğin şeye sahip olup bu yaşadığın evreni en güzel şekilde oyuncu olarak oynamak istersen, bu zengin olmak, iyi şeylere sahip olmak, ailene sahip olmak ve diğer istediğin senin hayatın boyunca hayalini kurduğun şeylerden biri ise bence Yapman gereken tek şey ilk önce para paradoksundan çıkabilmen. Bunu yaptıktan sonra, ha bu arada bakın, para da ben hayatım boyunca hep ailemle tatile çıkmak istiyordum. Ben farklı ülkelerde uzun süreden beri yaşadığım için hiçbirimizin zamanı eşleşmedi. Bugün hayallerimden birini gerçekleştirdim. Olay bazen para da değil. Yani zaman da çok önemli. O yüzden zamanı doğru kullanın. İnandığınız şeyleri doğru bir şekilde yapın. Ve her ne yapıyorsanız yapın sevgili arkadaşlar, kalbinizi dinleyerek yapın. Çünkü kalbinizi sizi huzursuz ediyorsa o şeyi yapmayın. Çünkü gün sonunda o kalp sizi yine itecektir ama bu sefer içeri, yani canınız acıyacaktır. Ee, benim açık konuşmak gerekirse bu koskoca kainattan size söyleyeceğim tek şey var. Gerçekten ve gerçekten kendinizi nasıl ve nerede görmek istiyorsanız öyle yaşayın ve diğerlerine de öyle davranın. Emin olun, bir süre sonra zaten her şeyin kendiliğinden size geldiğini göreceksiniz. Diyeceksiniz ki sonra, ya ben yıllardan beri bir falanca kişinin yanında çalışıyorum. Şu kadar para kazandım ama hiç mutlu değildim ya da şu kadar hiç istediğim şeye sahip olmadım. Ne oldu da şimdi ben sanki varmış gibi yaşayıp o şeyler bende varmış gibi hareket ettiğimde bir anda o şeyler kendinden bana bedava ve ücretsiz bir şekilde ya da çok basit bir şekilde geldi diyeceksiniz ve anlamayacaksınız. Anlamanıza gerek yok. Tekrar söylediğim gibi sevgili arkadaşlar. Anlaşılacak bir şey yok çünkü. Siz Yaradan'ın işini yapmaya çalışıyorsunuz. O onun işi. Sizin işiniz daha iyi bir birey olabilmek, daha iyi bir ruh olabilmek. Hepimizin içerisinde bir ruh var. Bu ruhu en güzel şekilde yaşamamız gerekiyor. Bunu da geliştirdiğimiz sürece hayatımızda istediğimiz her şeye zaten sahip olursunuz. Ve hepinizi çok seviyorum ya. İyi ki varsınız. İnşallah hepiniz istediğiniz yerde olursunuz. İnşallah benim dediklerimi görebilecek boyutlarda olursunuz. Çünkü bana gösterilen boyutlardaki şeyleri görseniz emin olun bu dünyadaki olan hiçbir şey için düşünmez ya da üzülmezsiniz. Tam tersine her gün sevinir, her dakikasını en güzel şekilde yaşarsınız. Çünkü simülasyon anlamadığınız şekilde bitecek. Hepimizin bittiği gibi. Hepimiz bir gün biteceğiz. Hayat çünkü bu arkadaşlar. Doğuyoruz ve göçüyoruz. Ruhumuz ebedi kalıyor. O yüzden böyle bir şeyde kendinize fazla yüklenmeyin, olur mu? Kendinizi fazla yormayın. Aşk kırıntıları, e, ilişki sorunları, parasal sorunlar. Ben hepsini yaşadım, emin olun. Ve bugün arkama dönüp o kadar şey yaşadıktan sonra tek rahat bir şekilde gönlümü ve alnımı dik bir şekilde tutarak şunu söylüyorum. Her kim nereye layıksa ona dönüşün. Bana inanın, bana güvenin. Canlı kanıtı karşınızda.
Param yok diye bütün arkadaşlarım beni zamanında terk etti. İyi bir sevgili değilim diye ya da sorumluluklarımı yerime getirmiyorum diye, tek başıma rahat takılıyorum diye bütün ilişkilerim bitti. Ee, yüzlerce şey sayabilirim size. E bugün baktığınızda güzel bir ilişkim var. İstediğim kadar fazlasını da, fazlasına bile parasına sahibim. Ve şükredebiliyorum artık. Her şeyden önemlisi çok mutluyum. Anı yaşıyorum. Geçmişte değilim, gelecekte değilim. Şu an buradayım ve istediğim şey neyse bu frekansta istiyorum. Ve her şey kendinden zahmetsizce geliyor. Yani çok teşekkür ederim her şeyi o sistemin sahibine. Ne olduğunu gördükten sonra emin olun. Nasıl bir anne bir çocuğu için kötü bir şey istemezse ve hep iyi olmasını isterse ve o arkasından yardımcı olursa, aynısını o yaratılmış sistemdeki içimizdeki ilahi ruh da hep fazlasını yapıyor. Sadece bize öğretilen sistemde böyle olmaması gerektiği bize aksediliyor. Halbuki sadece buraya bir dinleseniz aslında bütün kitaplar içinizde olduğunu, okumanız gereken en güzel kitabın kendi kitabınız, içinizdeki kitap olduğunu anladığınızda hayatı bambaşka bir gözle bakacaksınız. Hepinizi çok seviyorum. Bodrum'dan hepinize selamlar, saygılar. İyi ki varsınız. İnşallah görüşürüz Türkiye'de ya da herhangi bir yerde. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.